Bu videoda metalin özelliğinin ne olduğunu ve bu özelliğin periyodik tabloda kendini nasıl gösterdiğini işleyeceğiz. Daha net olmak gerekirse bu özelliğin periyotlar arasında aynı zamanda gruplarda aşağı doğru ilerlerken nasıl değiştiğini anlatmaya çalışacağım. İsterseniz metalik özelliğin ne olduğuyla başlayalım. Metallerin en dışındaki elektronları kolaylıkla verebilen elementler olduklarını hatırlıyorsunuz, değil mi? Örneğin sodyum iyi bir metaldir. Değerlik kabuğunda tek bir elektronu vardır ve bu elektronu vermek için kimyasal tepkimelere girer. Elektronunu vermek konusunda neden bu kadar istekli derseniz, bunu yaptığında tıpkı bir soygaz gibi oktetini tamamlar da ondan. Sodyuma en yakın soygaz neondur. Sodyum bu elektronu verdiğinde daha kararlı olur. O halde metallerin değerlik elektronlarını vererek daha kararlı hale geldiklerini de hatırlamış olduk. En dıştaki yani değerlik elektronunu vermek konusunda istekli olan bir elementin metalik özelliğe sahip olduğunu söyleyebiliriz. Değerlik elektronunu vermesi için çaba göstermesi gereken bir elementse metalik özelliğe sahip değildir. Anlaştık mı? Periyodik tabloda görmeyi umduğumuz durum da bu. Ancak periyodik tabloya geçmeden önce en dıştaki elektronu vermeyi neyin kolaylaştırdığını ya da neyin zorlaştırdığını da açıklayayım. Elektronların çekirdeğin çekim kuvvetiyle oldukları yerde bulunduklarını biliyoruz. Çekirdekteki pozitif yüklü protonlar negatif yüklü elektronları çeker. Zıt yükler birbirini çeker, öyle değil mi? Bu çekim kuvveti sebebiyle elektronlar oldukları yerde kalır. O halde bu çekim kuvvetinin daha fazla olduğu durumlarda elektronu koparmanın daha zor, çekim kuvvetinin zayıf olduğu durumlarda ise daha kolay olacağı sonucuna ulaşabiliriz. Elektronunu kolaylıkla verebilen elementlerse daha metalik oluyorlar. Peki, çekirdeğin çekim kuvveti neye bağlıdır? Etkin çekirdek yükünü ve çekirdekten olan uzaklığa. Bu iki durumun ne olduğunu da açıklamak istiyorum. İlk olarak etkin çekirdek yükünün ne olduğunu anlayalım. Bu elektronun etkin bir şekilde kaç proton tarafından çekildiği anlamına gelir. Çeken proton sayısı çoksa çekim kuvveti de daha büyük olur. Çeken proton sayısının az olması ise çekim kuvvetini düşürür. Şöyle de düşünebilirsiniz. Bir çiviyi çeken tek bir mıknatıs varsa çekim kuvveti az ama iki mıknatıs olursa çekim kuvveti daha fazla olur. Peki buradaki etkin kelimesi ne anlama geliyor olabilir? Hemen açıklayayım. Değerlik elektronunu buraya çiziyorum. Bu elektron da çekirdekteki protonlar tarafından çekiliyor.
Sodyum atomunun çekirdeğinde 11 proton olduğu için çekim kuvvetinin 11 proton tarafından oluşturulduğunu söyleyebiliriz. Her şey bu kadar mı? Tabii ki değil. Şu aradaki elektronları görüyorsunuz değil mi? Bu elektronlar da boş durmayarak bu değerlik elektronunu itecekler. Bu elektronlar da aynı değerlik elektronu gibi negatif yüklü oldukları ve benzer yükler birbirini ittiği için elektronlar değerlik elektronunu itecekler. Kısacası bu 10 elektron da değerlik elektronunu itecek. Bu durumda değerlik elektronu 10 elektronun uyguladığı itme kuvvetine ve 11 protonun uyguladığı çekim kuvvetine maruz kalacak. 11 proton çekiyor, 10 elektron da itiyor. Bu da bu elektronun etkin anlamda sadece bir proton tarafından çekildiği olarak yorumlanabilir. Bunu da baştan yazayım. 11 eksi 10'dan bu elektronun etkin şekilde tek bir proton tarafından çekildiğini söyleyebiliriz. Etkin çekirdek yükü de işte elektronun maruz kaldığı bu net kuvvettir. Bu arada bu hesaplamaların aslında bu kadar kolay olmadığını bilmelisiniz. Bundan sonraki videolarda detaya gireceğiz. Ancak şimdilik bu kadar bilsek yeter. İkinci olarak çekirdeğe olan uzaklık demiştim. Elektron çekirdeğe ne kadar yakınsa maruz kalacağı kuvvet de o kadar şiddetli olur. Bu elektronun daha da uzak olduğunu varsayalım. Bu durumda maruz kalacağı kuvvet buna göre çok daha zayıf bir kuvvet olur. İsterseniz mıknatıslarla da açıklayabilirim. Bu mıknatısı biraz uzaklaştıracak olursam çekim kuvveti zayıflar, öyle değil mi? Bu da kuvvetin şiddetinin mıknatısın uzaklığına da bağlı olduğu anlamına gelir. O halde bu elektronun maruz kalacağı çekim kuvveti de elektronun çekirdeğe ne kadar yakın ya da uzak olduğuna bağlı olacaktır. Bu noktada çekirdeğe olan uzaklığın elektronun bulunduğu kabuğa bağlı olduğunu da eklemek istiyorum. Genel bir ifadeyle bu elektron daha yüksek bir kabukta olsaydı çekirdekten daha uzak olurdu. Örneğin bu elektron şu anda 3. kabukta. Ancak 5. kabukta olsaydı çekirdekten daha uzak olurdu. Bunun genel bir ifade olduğunun bir kere daha altını çizeyim. Şimdi de metalik özelliğin periyotlar arasında nasıl değiştiğinden bahsetmek istiyorum. Burada önemli olan faktörler de yine etkin çekirdek yükü ve çekirdeğe olan uzaklıktır. İkinci periyottaki elementlere odaklanmak istiyorum. Elementleri birbirine yaklaştırayım. Evet, daha iyi oldu. Soygaz olduğu ve elektron kaybetmeyeceği için şimdilik neonu bu grubun dışında bırakacağım. Evet. Öncelikle etkin çekirdek yükünün bu periyotta sağa doğru ilerledikçe nasıl değiştiğini inceleyelim. İlk sırada lityum var. Lityumun atom numarası 3'tür. Nötr haldeyken 3 protonu ve 3 elektronu bulunur.
Bu değerlik elektronu çekirdekteki 3 proton tarafından çekilir. Ancak daha içteki kabukta yer alan bu 2 elektron tarafından da itilir. Bu elektron 3 proton tarafından çekilip 2 elektron tarafından itildiği için elektronun etkin olarak 1 proton tarafından çekildiğini düşünebiliriz. Bu durumda elektronun etkin çekirdek yükü de 1 olur. Berilyuma geçiyorum. Berilyumun atom numarası 4'tür. 4 protonu ve 4 elektronu vardır. Bu değerlik elektronuna odaklanacak olursak, çekirdekteki 4 proton tarafından çekilir, aradaki 2 elektron tarafından da itilir. Bu elektronun bahsettiğimiz değerlik elektronuyla aynı kabukta olduğuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu elektron da bir miktar itme yapacak. Ancak aynı kabukta bulunan elektronların uyguladıkları itme kuvveti çok düşüktür. Hesaplamaların kolay olması için bu itme kuvvetini şimdi göz ardı edelim. Bu elektron çekirdekteki 4 proton tarafından çekilip bu elektron tarafından itiliyorsa, değerlik elektronun etkin olarak 4-2'den 2 proton tarafından çekildiğini söyleyebiliriz. Bu durumda etkin çekirdek yükü de 2'dir. Sırada bor var. Borun atom numarası 5'tir. Yani 5 protonu ve 5 elektronu vardır. İsterseniz videoyu durdurun ve borun etkin çekirdek yükünü siz bulun. Denediniz ve buldunuz, değil mi? Bakalım, bu elektron çekirdekteki 5 proton tarafından çekiliyor ve içteki kabukta yer alan 2 elektron tarafından da itiliyor. Berilyumda olduğu gibi burada 2 elektronun uyguladığı bir itme kuvveti de var. Ancak hesaplamaların kolaylaşması için bunu şimdilik göz ardı edeceğiz. Bu elektron 5 proton tarafından çekiliyor ve 2 elektron tarafından itiliyorsa etkin çekirdek yükü 5-2'den 3'e eşittir. Evet, borun etkin çekirdek yükü 3'müş. Periyotta sağa doğru ilerlediğimizde etkin çekirdek yükün arttığını görüyorsunuz, değil mi? Bu da periyotta sağa doğru ilerlediğimizde değerlik elektronuna etki eden çekim kuvvetinin arttığı anlamına gelir. Örneğin bu atomu ele alacak olursak, değerlik elektronuna etki eden çekim kuvveti buradakinden ve buradakinden daha fazladır. Bu da bu atomun bu elektronu kaybetmesinin buna ve buna göre daha zor olduğu anlamına gelir. O halde bu atom bundan ve bundan daha az metaliktir. Özetlemem gerekirse, periyotta sağa doğru ilerlediğimizde etkin çekirdek yükü arttığı için metalik özellik azalır. Bir de çekirdeğe olan uzaklığın etkisini ele almamız gerekiyor.
Atom yarıçapı ile ilgili videoda atom yarıçapının periyotta sağa doğru ilerlediğimizde küçüldüğünü görmüştük. Bunun nedeni de çekirdek yükünün artması ve bu sebeple de çekirdeğin kabukları daha iyi çekebilmesidir. Şimdi çekirdekle değerlik elektronu arasındaki uzaklık azalırsa bu ikisi arasındaki çekim kuvveti artar, öyle değil mi? Çekim kuvvetinin artması da bu elektronun verilmesini zorlaştırır ve metalik özellik de buna bağlı olarak azalır. Tekrar ediyorum. Periyotta sağa doğru ilerlediğimizde değerlik elektronuyla çekirdek arasındaki uzaklık azaldığı için metalik özellik de azalır. Anlaştık mı? O halde bu iki faktöre bağlı olarak periyotta sağa doğru ilerlediğimizde metalik özelliğin azaldığı sonucuna ulaşabiliriz. Sıra geldi gruplarda aşağı doğru ilerlediğimizde ne olacağına. Ekranda birinci grup elementlerini görüyorsunuz. Hidrojen teknik olarak birinci gruba dahil olmadığı için hidrojeni göremeyeceksiniz. Grupta eğilimi görmek için grupta aşağı doğru ilerlediğimizde değerlik elektronu ve çekirdek arasındaki uzaklığın nasıl değiştiğiyle başlamak istiyorum. Etkin çekirdek yükünden daha sonra bahsedeceğim. Ekranda birinci grubun ilk üç elementi olan lityum, sodyum ve potasyumun elektron konfigürasyonunu görüyorsunuz. Atom yarıçapının grupta aşağı doğru ilerlediğimizde arttığını hatırlıyorsunuzdur. Bakın, aşağı doğru ilerlediğimizde değerlik elektronuyla çekirdek arasındaki kabuk sayısı artıyor. Başka bir deyişle atom yarıçapı artıyor. Bu da değerlik elektronuna etki eden çekim kuvvetinin azaldığı anlamına gelir. İsterseniz mıknatısları kullanarak da açıklayayım. İki mıknatıs arasındaki uzaklık artarsa çekim kuvveti azalır. Aynı durum burası için de geçerli. O halde potasyumun değerlik elektronunu kaybetmesi sodyum ve lityuma göre daha kolaydır. Grupta aşağı doğru ilerlediğimizde değerlik elektronunu kaybetmek daha kolay olduğu için de metalik özellik artar. Yine özetleyeyim. Grupta aşağı doğru ilerlediğimizde değerlik elektronuyla çekirdek arasındaki uzaklık arttığı için metalik özellik de artar. Bir de etkin çekirdek yüküne değinmek istiyorum. Lityumun atom numarası 3'tür. Yani 3 protonu vardır. O halde bu değerlik elektronu 3 proton tarafından uygulanan çekim kuvvetine maruz kalır. Ancak buradaki 2 elektron tarafından da itildiği için 3 yük tarafından çekilir, 2 yük tarafından itilir ve sonuç olarak etkin çekirdek yükü de 3 eksi 2'den 1'e eşittir. Bu elektronun maruz kaldığı etkin çekirdek yükü 1'dir. Sıra geldi sodyuma. Sodyumun atom numarası 11'dir. Bu da 11 protonu olduğu ve buradaki değerlik elektronunun bu 11 proton tarafından çekildiği anlamına gelir. Ancak aynı değerlik elektronu 2 artı 8, 10 elektron tarafından da itiliyor.
11 yük tarafından çekildiği, 10 yük tarafından da itildiği için etkin çekirdek yükü 11 eksi 10'dan 1'e eşittir. Benzer şekilde potasyumu da incelediğimizde atom numarası 19 olduğu için buradaki değerlik elektronu 19 proton tarafından çekilir. Ancak 2 artı 8 artı 10'dan 18 elektron tarafından da itilir. 19 yük tarafından çekildiği, 18 yük tarafından da itildiği için bu değerlik etkin çekirdek yükü de 19 eksi 18'den 1'dir. Dikkat ettiyseniz etkin çekirdek yükü gruptan aşağı doğru ilerlediğimizde sabit kalıyor. Bu, metalik özelliğinde değişmemesi gerektiği olarak yorumlanabilir. Ancak bu tam olarak doğru değil. Çünkü etkin çekirdek yükü aslında bu kadar kolay hesaplanan bir kavram değil. Etkin çekirdek yükünün nasıl hesaplanması gerektiğine bundan sonraki videolarımızda değineceğiz. Ancak internetten yaptığım kısa bir araştırmanın sonucu olarak etkin çekirdek yükünün birinci gruptaki değişiminin bu şekilde olduğunu buldum. Grupta aşağı doğru ilerlediğimizde yükün arttığını görüyorsunuz, değil mi? O halde potasyumun değerlik elektronu bir önceki elementin değerlik elektronuna göre daha büyük bir etkin çekirdek yüküne, yani çok daha büyük bir çekim gücüne maruz kalıyor. Bu da bu elektronu kaybetmenin daha zor olduğu, yani potasyumun sodyumdan daha az metalik olması gerektiği anlamına gelir. Benzer şekilde sodyum da lityumdan daha az metaliktir. Kısacası etkin çekirdek yükü grupta aşağı doğru ilerlediğimizde arttığı için metalik özellik de azalmalı. Dedim ama burada bir çatışma olduğunu görüyorsunuz, değil mi? Metalik özellik azalmalı mı yoksa artmalı mı? Grupta aşağı doğru ilerlerken etkin çekirdek yükündeki değişim çok küçük olduğu için buna bağlı olarak metalik özellikteki azalma da daha küçüktür. Uzaklığın etkisine oranla bu bahsettiğimin etkisi daha az. Grupta nasıldı? Aşağı doğru ilerlerken çekirdekle değerlik elektronu arasındaki uzaklık bu azalmadan çok daha fazla artmıştı. Bu yüzden de aslında grupta aşağı doğru ilerledikçe metalik özellik artar. Özetlemem gerekirse grupta aşağı doğru ilerlerken metalik özellik artar. Anlaştık mı? İsterseniz videonun da kısa bir özetini vereyim. Bu videoda metalik özelliğin periyodik tabloda nasıl değiştiği üzerinde durduk. Metalik özellik, elementin değerlik elektronunu kaybetme kabiliyetine, bu da etkin çekirdek yüküne ve çekirdekle değerlik elektronu arasındaki uzaklık faktörlerine bağlıdır. Periyotta sağa doğru ilerlerken etkin çekirdek yükü arttığından değerlik elektronunu koparmak daha zordur.
Ek olarak çekirdekle değerlik elektronu arasındaki uzaklığın da azalması, değerlik elektronunu koparmanın daha da zor olacağı anlamına gelir. Bu iki faktörün birleşimi olarak periyotta sağa doğru ilerlediğimizde elektronu koparmak giderek zorlaştığı için metalik özellik azalır. Grupta aşağı doğru ilerlediğimizde ise işler değişiyor. Burada dikkatli olmakta fayda var. Aşağı doğru ilerlediğimizde etkin çekirdek yükü artar. Başka bir deyişle değerlik elektronunu koparmak daha zordur. Ancak bu uzaklık da arttığı için elektronu koparmak bir nevi kolaylaşır. Uzaklıktaki artış çok daha fazla ve dolayısıyla etkili olduğu için elektronu koparmak aslında kolaylaşır. Buna bağlı olarak da grupta aşağı doğru ilerlediğimizde elektronu koparmak giderek kolaylaştığı için metalik özellik artar diyebiliriz.